Ömer, konuşmamız lazım.
Dinliyorum.
Yüz yüze.
Peki. Bir saat mahallenin orada olurum. Olur mu?
Sen bizim işlere o kadar girmeye başladın ki ben de senin işine bir bakayım dedim.
Dediklerimi yap. Bir daha sizin işinize karışmayacağım. Söz.
Canını sıkan nedir? İskender'le iyi ikili olmuşsunuz. Herkes bunu konuşuyor.
Bu iş bittiğinde daha çok konuşacaklar.
Belki bu işin bitmesi benim işime gelmiyordur.
Bak. Ben uyuşturucu taşıyacak adam değilim. Eninde sonunda o tekneyi batıracağım. İçinde ben de batsam da sonunda bütün sevdiklerimi kaybetmek bile olsa o şerefsizliği yapmayacağım.
Sen kararını vermişsin. Benden ne istiyorsun?
Ben boyun eğmiyorum diye İskender gidip mazlumların canını yakıyor. Engel olmanı istiyorum.
Benim ne yaptığımı sanıyorsun? Sen bir aileyi kurtarmanın peşindesin. Ben yüz binlercesini. Sözümü dinlersen onlar gibi nice aileler kurtulur.
Ben de ne görüyorsun bilmiyorum ama yanlış görüyorsun. Ben o pisliğin içinde yapamam. Açık veririm, kendimi zapt edemem. Git bu işe uygun birini bul.
Benim birini bulup seni yerine getirmem, o ilişkileri yeniden kurmasını sağlamam yıllarımı alır. Sen kapının eşiğindesin. Yapman gereken tek şey bir adım atman. Son içlerindesin.
Ömer'i ve ailesini kurtarmak için ödemem gereken bedel buysa ben bunu ödemeyeceğim. Bir aileyi kurtaracağım diye gidip de diğer insanları zehirleyemem ben. Bana bir can borcum var.
Buna karşılık Küçük Ömer'in ve ailesinin canını kurtarmanı istiyorum.
Öyle olsun baba yiğit. Hesabı keselim bakalım. Benden haber bekle.